Evet, yirmi birinci soruda sevgili arkadaşlar, e, düşüncenin akışını bozan e, cümleyi bulmaya çalışacağız. Dolayısıyla metinde geçen cümleler arasındaki anlam bağını kurup birini dışarı atacağız. İlgili yerleri şöyle vurgulamaya çalışayım. Şimdi birinci cümlede tasavvufla ilgili bir paragrafımız var. E, tasavvuf hayat tarzıdır dedi. Bu hayat tarzı sözü ile bir ile iki arasında bağlantıyı kurduk. Devam ediyoruz. E, benimseyenlere sufi ve mutasavvıf gibi isimler verilir. E, şimdi hayat tarzı demiştik. Bu hayat tarzını benimseyenlere isim verdik ve bu hayat tarzının temelinde, dolayısıyla bakınız üç ile de bağlantıyı kurmuş oldum. Ne varmış? Allah'ı çokça zikretme, kalbi işte temizleme, nefsi terbiye etme yer alıyormuş. Ee, aynı zamanda bakınız e, şurada anlayış kelimesini e, söylemiş idik. Tasavvuf e, anlayışı e, Allah sevgisi ve Allah korkusu temeline dayanmaktadır deyip e, tasavvuf nedir, içeriği nedir diye konuştuk. Şimdi beşinci cümleye geldiğimizde şöyle bir vurgu olmuş. Dikkatinizi oraya çekmek istiyorum. Diyor ki tasavvuf kelimesinin kökeni hakkında da Sufi kelimesinin kökeni gibi farklı görüşler ileri sürülmüştür. Şimdi arkadaşlar beşinci cümlede söylenen bu kelimelerin kökenleri hem tasavvuf kelimesi hem sufi kelimesi hakkında önceki cümlelerde hiç kökenle ilgili bir bilgi verilmedi. O zaman anlıyoruz ki bu beş numaralı cümle farklı bir paragrafın başlangıcını ya da e, arada kalmış bir cümleyi gösteriyor. Dolayısıyla akışı bozan cümle beş numaralı cümle olmalıdır.